Oo, bir daha, bir daha.
Oh, özür dilerim Emma. Bu soloyu bir kez daha bugünkü dans gösterisi seçmelerinde yapacağım.
Oo! Solo nedir?
Solo, sahnede bir sürü insanın önünde tek başına dans etmek demek.
Vay, kulağa korkutucu geliyor.
Öyle ama aynı zamanda heyecan verici. Bence heyecan verici tarafı dünyanın en güzel hissi.
Dur, ne? Bu nasıl mümkün olabilir? Heyecanlısın ve aynı anda korkuyor musun yani?
Evet. Gitmem lazım. Seçmelerden sonra görüşürüz.
Aa, kafam karıştı. Senin de kafan karıştı mı?
Tada!
Teddy, sahnede insanların önünde dans etmek heyecan verici mi yoksa korkutucu mu söyler misin?
Yeteneğini sergilemek birinin edinebileceği en ödüllendirici deneyimlerden biridir. Ama biraz korkutucu da olabilir. Herkes için farklıdır.
Ben denemek istiyorum. Denemeyi çok isterim.
İyi tamam. İyi ki oyuncak ayılar baleye bayılıyor. Hadi bakalım oyun oynayalım. Her gün yeni bir eğlence bulalım. Hadi bakalım, hadi uçalım. İstediğimiz her şeyi yapalım.
Seyirciler nerede? Bale solosu yapacağımı sanıyordum ben.
Solo dans gösterisi yapabilmek için önce pratik yapmalısın.
Aa, peki. Ben Carla ile aynı dansı yapmak isterim. Ezbere biliyorum.
Aa, elbette ama önce ısınalım hadi. Birinci pozisyon, ikinci pozisyon, üçüncü pozisyon, dördüncü pozisyon, beşinci pozisyon, dizlerini bük. Güzel. Şimdi beni takip et.
Oo, hayır, olamaz. Dans bile edemiyorum.
Hmm. Evet edebilirsin. Benim bir fikrim var. <laughs>
Oo!
Şimdi dene.
<laughs> Yapabiliyorum. Dans edebiliyorum. <laughs> Bu korkutucu değildi. Eğlenceliydi.
Harika. O zaman ilk solo dans gösterin için hazırsın. Oo, perdenin açılmasına son bir dakika.
Oo, aa, Teddy bekle. Kendimi garip hissediyorum.
Neler oluyor Emma?
Karnım taklalar atıyor. Ya da belki kelebek uçuşuyordur.
<laughs> Az sonra bir sürü insanın önünde dans edeceksin. Gergin ve heyecanlı hissetmen çok normal.
Aa, şimdi anladım. Dans gösterisini iptal edelim. Bu hissi hiç sevmedim.
Aa, bir dakika. Bak, eğer solo dansı denemezsen sonrasında nasıl hissettiğini bilemeyeceksin. Çünkü kendini gerçekten iyi hissedebilirsin. Her şey korkutucu gelebilir.
Bilmiyorum.
Daha önce hiç yapmadıysan. Hareketini unutur ve düşersin. Bir daha yapmak istemezsin. Ama ilk sahnen için hazırladın adımlarını ve dönüşlerini. Çok çalıştın, şimdi kendine güvenmenin tam zamanı. Işıklar yanıp perde kalktığında bir sürpriz bekler akışa bıraktığında. Bu işin bir çözümü var. Çalışmak ve akışına bırakmak. Biliyorsun, dans seninle birlikte. Dans seninle birlikte. Dans seninle birlikte. Dans seninle birlikte. <laughs> Nasıl hissettirdi bakalım?
Korkutucu ama muhteşem.
Hmm.
Ah.
Emma, bil bakalım ne oldu? Başardım. Soloyu ben aldım.
Yaşasın Carla.
Teşekkür ederim Emma. Sen ve Konrad gelip beni izleyeceksiniz diye çok heyecanlıyım.
Ben de.
Çünkü ilk kez gerçek bir sahnede yer alacaksın.
Hmm, şey, ilk kez olmayacak. <laughs>